Hoş geldiniz. Bugün sizlerle tepsi kebabı yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet kırmızı biber, 2 diş sarımsak, soğan, maydanoz. Bunları robottan çekiyoruz. Şöyle robota. Evet, tüm malzemelerimizi robottan çektik. 750 gram kıymanın üzerine döküyoruz. Bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, tepeleme bir çay kaşığı kırmızı toz biber, tepeleme bir çay kaşığı pul biber atıyoruz ve hepsini yoğuruyoruz. Evet, böyle karıştırdık harcımızı. Daha sonra tepsinin altına böyle salça sürüyoruz her tarafına. Bu arada salça bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı salçayı böyle tepsiye yayıyoruz. Sonra harcımızı döküyoruz. Evet, bu şekilde tepsimizin her yerine yayıyoruz. Sonra böyle bıçakla kesiyoruz.
Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. 200 derecede ısıttığımız fırına atıyoruz. Yaklaşık 45 dakika pişiriyoruz. Evet, tepsi kebabımız pişti. Fırından çıkarttık. Şimdi şöyle kestiğimiz yerlerden tekrar şey yapıp servis yapıyoruz. Afiyet olsun.